Sen Naz'a bakabilirsin. Ben zaten seçiyorum. Nisancığım, sen bir şeyler denemeyecek misin?
Yo, denemeyeceğim. Naz için geldim ben.
Anladım.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel mi mi? Naz şaka mı yapıyorsun ablacığım? Bunu almayı düşünmüyorsun herhalde.
Şaka yapmıyorum. Karar verdim. Hatta alacağım.
Sen cidden dalga mı geçiyorsun? Hadi oyalama beni. Çıkar şunu, ne alacaksan da al gidelim ablacığım. Hadi.
Dalga falan geçmiyorum ya. Alacağım.
Naz, yaşına uygun bir şeyler seç lütfen.
Of ya, keşke gelmeseydin.
Nisancığım, yani bu yaşta çok normal. Özeniyorlar.
Yanlış insanlara özeniyorsa demek ki.
Mete mi? Niye gelmiş ki?
Şimdi bu İpek oğlanı dolduruyormuş ona karşı. Ama İpek durur mu? Verdi, veriştirdi. Yok mezuniyetine gelmedin dedi. Hayatın boyunca yalnız bıraktığın sevgilinin yanına gittin dedi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kızın bu kadar cazgır olduğunu bilmiyordum. Dikkat et, bu da kolay lokma değil ha. Haberin olsun.
Bunları da deneyeceğim.
Hadi seç artık bir şeyler Naz.
Tamam ya, söylenip durma.
Neyse, ben seni arayacağım birazdan. Hadi bay bay. Nisancığım, yani madem çıktık eğlensin biraz. Bırak, acelemiz de yok zaten.
Eğlensin.
Sen bana kızgın mısın?
Yo. Niye kızgın olayım ki?
Niye böyle davranıyorsun o zaman?
Gayet normal davranıyorum.
Yapma Allah aşkına Nisan. Yani görüyorum. Sürekli beni tersliyorsun. Acaba dün geceki olaydan dolayı mı böyle davranıyorsun diye düşünüyorum.
Baba?
Ne dün gecesi ya? Yok öyle bir şey.
Yapma Nisan. Yani görüyorum. Seni anlamaya çalışıyorum. Yaşadıklarını, duygularını, hislerini. Ama sürekli beni tersliyorsun. Dün geceki olayı anlattım sana. Aklında bir soru işareti kalmasın. Huzursuz olmanı istemiyorum.
Ya sen bu konuya niye bu kadar takıldın? Ben neye huzursuz olabilirim? Hiçbir şeye. Tamam, dün konuştuk bu konuyu kapattık. Neden bu kadar ısrarcısın sen? Niye sürekli aynı şeyi tekrar ediyorsun anlamıyorum. Lütfen. Yeter. Naz.
Hadi bakalım şöyle baba oğul yakışıklı olalım ha.
Ama biz zaten yakışıklı değil miyiz?
Yakışıklıyız ama daha da yakışıklı olalım diye dedim benim güzel oğlum.
Tamam.
Hadi gel. Efendim. Ege Sönmez, evet.
Buna da laf etmezsin herhalde.
Yo etmem. Bak gayet güzel olmuş.
Hayret.
Nazcığım çok güzel olmuş.
Değil mi? Ben de çok beğendim.
Böyle tam üzerine dikilmiş gibi değil mi? Cuk oturmuş yani. İnceliği de çok güzel. Tam yazlık. Kesin alalım bunu.
Tamam. Üzerimi değiştirip geliyorum hemen.
Bakın size kimi getirdim.
Aa. Ömerciğim senin ne işin var burada?
Ömer! Sen babanla değil miydin ya? Hı? Faruk Bey nerede?
Faruk Bey'in önemli bir toplantısı çıkmış. Ömer'i sizin yanınıza getirmemi söyledi.
Bal küpüm bize sürpriz mi yapmış yoksa? Hı?
Evet, çok güzel sürpriz oldu. Gel bakayım. Ben öpeyim. Oh. Oh, mis kokulum benim.
Ama ben babamla tıraş olacaktım.
Evet biliyorum ama babamızın işi çıkmış. Sonra olursun olur mu? Hem sen bizimle olmak istemiyor musun?
İstemiyorum.
Aa. O zaman ne yapsak? Ömerciğim biz seninle oyun grubuna gidelim mi? Hem biliyor musun ben burada çok sıkıldım.
Yaşasın!
Seninle ne güzel oyunlar oynarız ama değil mi? Çok heyecanlı.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam, o zaman siz gidin. Ben de Naz'la biraz vakit geçireyim. Öyle gelelim.
Evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gel bakalım, gel gel gel.
Şişt, yakışıklı. Benim için de eğlen, tamam mı?
Tamam.
Hadi Ömer.